Bu ümmet şuuru yok bizlerde aziz Müslümanlar. Oturuyoruz kardeşlerimizle, ümmetten bahsediyoruz. Ya bu ümmetin sonu ne olacak? Irak dersen böyle, Suriye dersen böyle, ümmet perişan, kafirler gelmiş, bizim Müslüman bacılarımıza yapmadıkları kalmamış. Müslüman kardeşlerimize yapmadıkları kalmamış. Müslüman çocukları denizden boğularak çıkıyor. Ne olacak bu ümmetin hali? Bunu konuşuyoruz ama kendimize geldiğimizde, ümmetlik durumumuza baktığımızda bakıyoruz ki ümmet bir olsun istiyoruz ama benim anamla sorunum var, babamla sorunum var, kardeşimle sorunum var, komşumla sorunum var. Sorunum olmadığı kimse yok. Ben daha kendim ümmet olamamışım kendi çevremde. Ondan sonra ümmetin derdi ne olacak? Ümmet olacağız, tek olacağız. Ufak tefek şeylere takılmayacağız kardeşler. Ümmet şuuru demek bu demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı bu demek. En küçük şeyden, dünyalık şeylerden annesine darılıp annesinin yanına gitmeyen, halatı sormayan bir ümmet olduk. Dünyalık şeyden kardeş kardeşe yolda gördüğü zaman selam vermez hale geldik. Ümmetlik bu değil kardeşler. Ümmet o değil. Dünyalık için hiç kimseye küsmez. Namus ayrıdır. İslam davası ayrıdır. Bunların eğer varsa bir sıkıntı bunlarda o ayrı. Ama ufak tefek şeyler için gönül kırmaya gerek yok. Allah Resulü böyle yapmamış. Amcası Hamza radıyallahu anh'ı öldüren Vahşi radıyallahu anh'ı affettim dedi. Daha niceleri. Kızı Fatıma annemize tokat vuran, ismi hatırıma gelme, affettim dedi. Affettim, sırtına işkembe koyanlar affettim dedi. Benlik bir şey varsa helal olsun dedi. Allah Resulü ya, biz de affedelim. Varsa dargın olan, varsa küs olan, anasıyla, babasıyla, kardeşiyle, kimseyle. Git özür dile. Büyüklük sende kalsın. Geçen hafta anlattım ya, cennete ilk giren sen ol. Git. Hakkını helal et kardeşim. Hakkını helal et ana. Hakkını helal et baba. Var bizde bir hata. Yaptık bir yanlış. Tut elini öp. Kazanan sen olursun. Ümmet olmak bunu gerektiriyor. Ümmet olmak ben ümmetim demekle yetmiyor. Biz ümmetliğine de sünneti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yaşamak lazım. Yaşatmak lazım. Ben bakıyorum şimdi, sünneti eğer kendimize bir yararımız varsa yaşıyoruz. Mesela ne gibi? Pazarlık sünnet diyoruz. Adamı zarara sokana kadar pazarlık yapıyoruz. Böyle bir sünnet yok. Sünnet, adamı da zarara sokmayacaksın karşı tarafı. Orada sünnet değil, orada bir menfaat var senin. Tamam, sünnet güzel. Adam mesela elinde şey götürüyor. Çok gördüğüm için söylüyorum. Üzüm götürüyor. Ya getir diyor, ikram sünnettir.
Adamın evine götürdüğü üzümleri yiyor, <laughs> nasıl dışında da sünnet diyor yani. Ondan sonra biz bu sünnetleri çok güzel yapıyoruz. Doğru mu Fatih abi? Yani bu sünnetleri güzel yapıyoruz ama diğer sünnetlere gelince hep geri plandayız. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nice sünnetleri var. En büyük sünnetini söyleyeyim mi size? En büyük sünneti Allah Azze ve Celle'nin davasını yükseltmek. Hadi yaşa da göreyim. Derdi davası İslam. En büyük sünneti bu. Yap da göreyim. Yemeğe sonuna kadar yiyor, sıyırıyor bir güzel. Sünnet hocam diyor, oradakini yiyor, oradakini yiyor. Adam sofrada hiçbir şey yapamıyor, sünnet. Ya tamam güzel sünnet. Ama kendi tarafımızda varsa bir kere sünneti çok güzel uyguluyoruz. Ama din tarafında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafında e, yapılacak bir sünnet varsa e, bu bana uymadı pek. Hem de ahir zamanda bu da yapılmaz. Diyoruz, öyle diyoruz yani. Çevreye ne diyeceğiz? Ya aziz Müslümanlar, Allah Resulü'nü anlamak lazım. Allah Resulü'nü anlarsak